Merhaba arkadaşlar, Ekego kanalı öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Turmoil'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Umarım güzel bir bölüm bizi bekliyor olur. Heyecanlıyız. Bakalım bugün de aynı şekilde en son rakiplerimiz paranın fena bir şekilde amına koyuyorlardı. Umarım biz de bu map'te, yeni map'imizde gayet iyi bir şekilde paranın amına koyacağımızı düşünüyorum. İlk başta uzatmadan da yavaştan videoya geçmek istiyorum. Bu arada çok güzel yorumlar aldım. Teşekkür ederim bu arada. Hemen açık arttırmaya bir girelim. Şöyle deneyelim ya. Tamam.
Let's go. I wake up to a little bit of
Ve ben evet markete bakmıyorum. Zaten paramız da yetmiyordu ayrıca. Bu arada güzel yorumunuz için çok teşekkür ederim. Yani böylelikle video çekmeye de bana bayağı bir teşvik ediyorsunuz. Son zamanlarda birazcık günü günü video atamadım. Kusura bakmayın, bunun için de birazcık yorgundu ders programım. Ondan kaynaklı. Bilmem ne, üniversite öğrencisi olduğum için zorlanıyorum derken burada fiyatlar çok iyi yükseldi abi. Satalım hemen. Ve başka bir şey bulamadı burada. Fakat ben şöyle bir rastgele bir denemek istedim canım. Derken iyi ki de denemişiz. Bakın burada bir tane daha çıktı ama burada taş var. Şunu alacağım mecbur. Tamam, şu an satmaya gerek yok. Bekle. Ve amacım şurada artık full alabilmek derken biz çok kaçırdık. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Ama yine 23K bir para ya. Ama daha iyi oynayabilirdim. Oo, rakiplerimiz iyi kazandı. Şimdi bakıyoruz. 45, 48, 50. Burada kesin güzel bir arazi vardır. Lan.
Senin kafanı sikeyim.
Nasıl oldu lan bu? Satacağımız için posta çok da zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Buradan da başka bir şey çıkmazsa, evet çıkmadı, güzel. Ayrıca 1000 1000 2 bonusumuz var. 44K bence gayet iyi bir kar. Bakıyoruz. Evet. Ama rakiplerimiz de bayağı kar etmiş bu arada. Hemen yeni map'e bakalım. Burası güzel bir kar getirebilir. Kendi arasında bulmaya çalışsın. Oo, burası çok kocaman.
Oo, çok kritik.
Ayrıca burada 3K bonus alabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü hiç bulamadı. Evet. Büyük şeyler bulduk. Fakat genel anlamda bayağı bir kötü oldu. <laughs> Enter. Amına koyayım, bunlar yine kaydediyor yine. Zaten şurada iki kez gitti ya lan. Ben hala ona taktım. Cin herhalde. Bunu istiyordum ya. Burası güzel. Bak yine aynısını yaptı. Nasıl yapıyor bunu ya?
Sen kahin misin?
Tamamdır. Tamamdır. Okey. Bayağı bir şey öğretti. Buradan atı sayıcını artık takip edebileceksiniz sizler de. Video için daha rahat olacağını düşünüyorum. Ders. Büyükten bunu satamadık. Evet, satamadık. Keşke büyütmeseymişim. Neyse, 33K para. Bakalım paranın amına koymuş muyuz? 2K'yı nereden buldun lan? Ayıp değil mi hocam? Yeni bir duyurum var. Yakında başkanlık görevinde emekli olacağım. Ya bize ne? Benim varisim içse açık arttırmayla satacak olduğum hisselerden en çok yüzdeye sahip olan kişi olacak. 40-49. Burası daha iyi ya.
Hayret. Açılmış kuzuyu bir daha açmadın kardeşim. Adam açılmış yeri bir daha açıyordu. Bu arada çok fena para harcadı. Aa, keşke böyle yapmasaydık. Şimdi hisse hepsi benim elimde. <laughs> Yedi ya şu kadının geldiği para da alabilirim yok. Derken 5 aldı. %1 hisse de çok da büyük bir hisse değil. Kayıp değil bizim için. Hızlıca satmaya başlasın. Yine Nisan gibi yükseltmelere başlayacağım. 48K bir de erken erişim falan derken bayağı bir kaldıracağız büyük ihtimal. Kazancımız çok iyi. Yine erken petrol satma bonusu falan. Mesela paranın amını biz koymuşuzdur. Evet, diğerleri batmış. Tamam. Nice. Derken Henry bayağı iyi bir artış yaptı. Henry bu işi biliyor. Çok kötü ya. Neyse buraya deneyelim biz de. O da oraya denendi. Çok da büyük değilmiş. Nice. Bizim kaç var? 4490. Yani 2000 altına düşerse alabiliriz. Ama 2000 altına düşürür mü? Düşürmez bence. <laughs> 2000 altına düşmezse almazdım zaten. Derken karladı. Büyük ihtimal biz o kadar kar etmedik. Henry ne yapıyorsun amına koyayım? Banka mı soyuyorsun amına koyayım diye insana bir sordurdular. Ben nereye gidiyorum? Sinirlendim. Derken son bir kez daha. Hepsi birbirinden kötü. Daha şurası hiçbir alakası yok. Ben oraya gidelim. 25K parayla büyük ihtimal biz yine kaldıramadık parayı. Henry ne yapıyorsun amına koyayım? Adam galiba kendine özel bir banka şirketi açtığını duydum. Seni amına koyayım Henry. Şimdi yeni map'e geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bitti. En son aldığımız yer 20'ymiş amına koyayım. Sonra ben niye kaydetmiyorum? Böyle absürt yerler alırsak olacağı budur. Ben boğayı istiyorum ya. Niyeyse orayı istedi canım. Kar listesinde ben daha çok... Henry ne yapıyorsun oğlum? Henry banka soyuyor galiba. Ciddiyim bu konuda artık. Öyle bir söylentiler var. Burada herkes birbirinden kötü yer bulmuş. Yani 25-27'ymiş. Henry absürt bir yere gitti. Şuraya satsın birazcık hızlı hızlı. Tamam. Ekim'de bilmiyorum abi, inşallah yoktur. Birazları da bulamadık ya aslında. Bulsak iyiydi de. Biraz siktik bulamadık. Henry yine paranın amına koymuştur. Siktir git amına koyayım, oynamıyorum ben. Abi bir şey diyeceğim. 72 ne abi? Bu elmas toplamış pezevenk. Henry burada istiyor. Kesin burada bir şey var. Bir daha bana atarsa kesin bir şey var. Atmadı. Ama burada kesin bir şey var. Bir denedi çünkü. Henry az piç değilsin Henry. Hayatımızı siktin Henry.
3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Böyle yüksek gireceğim abi. Zaten alacak amına koydum bitmesi ya.
Adam bak ya 120K topladı. Şaka gibi ya. Şaka gibi valla şaka gibi. Kusura bakmayın da öyle. Hızlı hızlı satar. Tamam birazcık sattı. Bir tane kaldı, yapacak bir şey yok. 51K kazandık ama iyi para kazandık. Derken sikerler böyle oyunun amına koyayım. Abi cidden çıldırmamak elde değil, affedersiniz ama. Şurası 72 olabilir mi? Beni kaldıracaklar kesin. Ben de buraya alayım. Beni kaldırdı. Bir daha deneyeyim. Onu oraya kaldırdı. O onu kaldırdı. Beni kaldıracak. Kesin beni kaldıracak. Beni kaldırma. Beni kaldırma. Beni kaldırma. Beni kaldırma. Amına sikerim, beni kaldırma. Bir daha kaldırırsa burada bir siksen almam. 67. Burayı isteyelim madem. Hele şükür biri pes etti amına koyayım. Evet bizde para yok. Henne baba yine 149K'sıyla bize sikiyor. Pezevenk bekletti bekletti aldı. Helal olsun ne diyeyim yani. Şurasını kullanacağım. Ama orayı şuradan alacağım. Çünkü solda anlaşmalıyız. Yolda bir tane daha bulduk. Bu da çok güzel haber. Aa bir tane elmas bulduk. Hele şükür. Hatta yavaştan kitlese ne olacak diye yaptım abi. Tamam nice. O bayağı da atladı bu arada. Birazcık daha beklesek daha iyi fiyatı satacakmışız amına koyayım. Bayağı bekletebilirmişiz. Daha bitmedi çünkü. Yok abi bu da paranın fena amına koydular yine. Biz sıçtık. Hem ne yapacaksın o doları? Götüne mi sokacaksın amına koyayım? Bizim şu an ultimiz var. Alalım abi. Verdim elmasımı. Bize en iyi araziyi gösterecek. Burasıymış abi. Direkt en iyisi burasıymış yani şu an için. Ve son oyunumuz olsun bu da. Biraz uzun bir video oldu. Montajı da biraz zor oluyor çünkü. Evet amına koyayım. 10.000 liramızı götürdün. Yeter lan. Yeter lan yeter. Alın bir yeri. Amına koyayım. Ben buraya vermem. Hele şükür. Vazgeçti amına koyayım. Ya da arkadaşlar bu da videoyu bitirelim. Yaklaşık bir saat kayıt almışım ben. Bir sonraki videoda buradan başlarız. Eğer bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Güzel yorumunuz için de çok teşekkür ederim. Gerçekten beni daha çok teşvik ediyorsunuz bu YouTube hayatına. Yakın bir sürede de kendimi tanıtan bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu da izleyebilirsiniz yakın sürede. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess.